Herkese yeniden merhaba. Haziran ayındayız ve Mayıs ayımız da bitti. Ben de daha fazla ertelemeden Mayıs ayında okuduğum kitapları sizlerle paylaşmak istedim. İlk kitabım Molière'den Cimri. Bu kitap benim yüzümü güldüren bir kitap oldu. Kitabı okurken sürekli kahkaha attım ve gülümsedim. Çok böyle hareketli bir kitap. Mizahi bir anlatımı var ama bir o kadar da aslında düşündürücü de bir kitap. Bu yönünü çok sevdim bu kitabın. Molière'den daha önce hiçbir kitap okumamıştım ama tiyatro metinlerini okumayı çok sevdiğim için Molière'de hemen alıştım. Kitabın ilk 10 sayfasında Molière'den bahsediyor. Hayatından, biraz edebiyat hayatından, biraz günlük hayatından. Hayatında biraz okuduktan sonra kitabı okumak daha da zevkli oldu. Molière'e biraz daha alışmış oldum. Cimri konusu itibariyle de şunu anlatıyor. Harpagon isimli bir karakterimiz var ve kendisi aslında oldukça zengin biri. Ama sürekli parasını saklıyor, parası yokmuş gibi davranıyor. Yani cimriliğin en üst safhalarında diyebiliriz. Parasını çocuklarından saklıyor, neredeyse kendinden bile saklıyor. Konu sürekli dönüp dolaşıp paraya geliyor ama bu hiç sizi sıkmıyor. Çünkü sürekli de bir arkada bir entrika dönüyor. Bu entrikalar da bu cimrilikle birleşince çok zevkli bir anlatıma ulaşmış oluyor kitap. Aralık ayında Cimri'nin oyunu vardı. Aslında Cimri'nin oyununa çok gitmek istiyordum ama öncesinde kitabı okuyayım dedim. Sonrasında gidelim diye düşündüm ama bu karantina süreçleri falan derken tabii ki oyunlar da olmadı ve ben o arada zaten kitabı okuyamamıştım. Çok kısa bir zaman vardı ve kitap da zaten elimde yoktu. Oyun oynandıktan sonra ilk fırsatım Cimri'nin oyununu da izlemek olacak. Cimri'den sonra Molière'den bir de Kibarlık Budalası'nı okumayı çok istiyorum. Çok önerilen bir kitaptı. Oldukça tavsiye edilmişti. Sonrasında ilk kitap alışverişimde o kitabı alacağım. Diğer kitabımıza geçebiliriz. Beni Kör Kuyularda Hasan Ali Toptaş'tan daha önce okumadığım bir yazardı. Hasan Ali Toptaş'a ama çok çok alıştım. İlk kitabı olmasına rağmen. İlk önce aslında Gölgesizleri mi okusam yoksa Beni Kör Kuyularda mı okusam onun arasında çok kalmıştım. Ama sonrasında Beni Kör Kuyularda okumayı tercih ettim. Çünkü belki son kitabıydı, belki son kitaplarından biriydi. Hatırlamıyorum. Aldığım zamanlar öyleydi. CNR fuarından almıştım. Artık Ocak mıydı, Şubat mıydı onu da hatırlamıyorum. Hasan Ali Toptaş kalemine çok hızlı bir şekilde alıştırıyor okurları. Benim de ilk kitabım olmasına rağmen hemen alıştım. Çok sade bir dili var. Anlatımı çok sade ama anlattığı şeyler çok çok olağanüstü şeyler, çok güzel şeylerden bahsediyor. Hem sizi düşündürtüyor hem de sorgulatıyor. Kitap biraz üzücü bir kitaptı aslında konusu itibariyle ama ben Hasan Ali Toptaş'ın kalemini çok çok sevdiğim için diğer kitaplarını da okumayı düşünüyorum. Konusu ise şu, Güldiyar isimli bir karakterimiz var ve bu karakterin başına bir olay geliyor ve bundan sonra mağdur bir şekilde hayatına devam ediyor ve çevresindeki insanlar da bu mağdur insanın yanında olacağına tam tersiyle bir parazit gibi bu insanın ve ailesinin, tabii ki ailesi de mağdur oluyor bu durumda.
Onlara yardım edeceklerini, onların yanlarında olacaklarını, onların mağduriyetinden yararlanarak aslında keyiflerine bakıyorlar ve aslında gerçekten de bir parazit gibi onların kanlarını emiyorlar. Bu ayki okumalarım arasında gerçekten sarsıcı bir kitaptı. Beni oldukça düşündüren bir kitaptı. Arada böyle fantastik, böyle büyüleyici şeyler de var ama biraz bana bu durumda bir masalsı anlatım da kattı. Ama tamamıyla tabii ki gerçekçilikten uzak bir kitap değil. Tamamıyla gerçekçi bir kitap. Kitabı okumaya başladığınızda zaten anlayacaksınız. Toplumumuzda hemen bir bağ kuruyorsunuz ve gerçekten de gerçekçi bir kitap olduğunu görüyorsunuz. Kitaptaki fantastik düşünceler de kitaba güzel bir anlatım katmış. O yüzden severek okuduğum kitaplardan biri oldu. Sonraki kitabı büyük ihtimalle Hasan Ali Toptaş'tan Gölgesizleri okumayı düşünüyorum. Üçüncü kitabımız ise Üflenmemiş Rüzgarlar. Bu kitapla bir kutu kitap sayesinde tanıştım Melisa Yılmaz'la. 98 yılında doğmuş bir yazar, çok genç bir yazar. Aslında okurken biraz şüphem vardı. Yani risk alsam mı, okusam mı, çok genç bir yazar diye ama iyi ki okumuşum. Melisa Yılmaz'ın kaleminin daha da güçleneceğini düşünüyorum. Çünkü hikayeleri kendine özgündü. Hani böyle yeni yazarlar vardır ya, böyle ya taklitçi oluyor bazen ya da betimleme yapacağım diye, yani kitabı bayağı bir zorluyor. Yazdıklarını zorluyor. O yüzden de benim pek hoşuma gitmiyordu. Ama Melisa Yılmaz'ın bu kitabı çok hoşuma gitti. İçerisinde 7 tane öykü var. Benim en çok sevdiğim öykü de Lydia Miss'in Ölümü oldu. Sonrasında ise Zaman Siyahtır'ı sevdim. Üflenmemiş Rüzgarlar da güzeldi. Bir de Kırmızı Kraliçenin Elleriydi. Yanlış hatırlamıyorsam, öyküleri karıştırmıyorsam. Bu öyküleri çok sevdim. Dediğim gibi Melisa Yılmaz'ın kaleminin daha da güçleneceğini düşünüyorum. Beklentimin üstünde bir kitaptı diyebilirim. Sonrasında okuduğum kitap Modern Klasik'ten Louis Andrés Salomé'den Feniçka. Louis Andrés Salomé ile Feniçka arasında bence büyük bir bağlantı var. Çünkü ikisinin de aslında hayatları birbirine çok benziyor. İkisi de aynı şeyleri savunuyor. Kitapta bunu anlatıyor zaten. Louis Andrés Salomé feminist bir kadın değil ama feminist gibi gözüküyor. Bağımsız, özgürlükçü. Yani bir kadını bir kadın olarak değil de bir insan olarak değerlendirilmesi gerektiğini düşünüyor. Bence çok da doğru düşünüyor. Fenişka'da da bunlar anlatılıyor aslında. Feniçka İsviçre'de doktorasını yapmış, gayet birikimli olan bir kadın ve bir erkek psikoloğun gözünden bu Feniçka'nın hayatı anlatılıyor, hikayesi anlatılıyor. Kitap bundan ibaret ama çok güzel bir şekilde yazılmış. Kitabı okurken yazarın kalemine gerçekten hayran kaldım. Sonra okuduğum kitap Türk Edebiyatı klasiklerinden Muallim Naci'den Ömer'in Çocukluğu. Tıpkı Feniçka'da olduğu gibi yazarla kitaptaki karakter arasında büyük bir bağlantı var aslında. Muallim Naci de kendi çocukluğunu anlatıyor gibi anlatmış aslında Ömer'in çocukluğunu anlatırken.
Kitabı okurken çocukluğunuza dönüyorsunuz. İlla ki kendi çocukluğunuzla alakalı bir bağ kuruyorsunuz. En azından Ömer'in duygularıyla kendi duygularınızı böyle bağdaştırabiliyorsunuz. Ben de böyle şeyler yaşadım diyebiliyorsunuz. Ömer'in çocukluğunu anlatırken yazar biraz kopuk kopuk anlatmış ama o beni hiç rahatsız etmedi. Ömer'in babasından, annesinden, abisinden, kedisinden, hocasından böyle oldukça bahsedilmiş ve aralarındaki ilişkilerden bahsedilmiş. Çok hızlı okunabilecek bir kitap, zaten incecik bir kitap. Ben oturup bir saat içerisinde bitirmiştim bu kitabı. Merak edenlere tavsiyemdir. Gayet güzel bir kitaptı. Zaten bu ay içerisinde kötü bir kitap okumadım. Gayet güzeldi hepsi. Bir tek hani üzücü olarak Hasan Ali Toptaş'ın işte Beni Kör Kuyularda olan kitabı biraz beni üzdü açıkçası. Ama onun dışında gayet eğlenceli kitaplar okudum. Sonra okuduğum kitap ise Harry Potter ve Felsefe Taşı. Bu kitap serinin ilk kitabı ve sonrasında 6 adet daha kitap var. Ortaokul yıllarında bu kitabı okuduğumu hatırlıyorum. Yarım yamalak bir şekilde okuduğumu hatırlıyorum. O yüzden tekrardan bu seriye başlamak istedim. Hiçbir filminde daha izlemedim. Bu kitap film serilerinde önce kitabını okumayı tercih ediyorum. Sonrasında filmini izlemeyi tercih ediyorum. Bu kitabı okuduktan hemen sonra filmini de izledim. Açıkçası filmi kitabı kadar dolu dolu değildi. Çünkü kitabı hemen okuduktan sonra filmi izlediğimde şurada şöyle bir sahnenin olması gerekiyordu. Burada böyle bir konuşmanın olması gerekiyordu. Yani sürekli böyle içimden bunu tekrarlayıp durdum. Bu da bana iyi ki öncesinde kitabını okudum dedirtti. Setin ikinci kitabını da sipariş ettim. O da geçen gün elime ulaştı. Diğer kitabı da Sırlar Odası. Belki sonraki ayda o kitabı okurum diye düşünüyorum. Temmuz ayı içerisine dahil edebilirim. Bu kitabın ikinci kitabını da sipariş ettim. Diğer kitabı Sırlar Odası'ydı. Sırlar Odası'nı Haziran ayı içerisinde okuyamayacağım ama belki Temmuz ayı içerisinde okurum. Çünkü beni çok rahatlatan bir kitap oldu. Bu serinin bütün kitaplarını kısa zamanda okumayı düşünüyorum. Bilmiyorum 2020 yılı içerisinde bitirebilir miyim? Gerçi 2020 yılı içerisinde okuyacağım kitapların da çoğunu okumuşum. Herhalde 3 kitap, 4 kitap falan kaldı. Ve böylece Mayıs ayında okuduğum kitapları da bu şekilde bitirmiş oldum. Bir tane kitabı okuyamadım. O da Livaneli'nin kitabıydı. Yaşar Kemal'i anlatan bir kitap. Gözüyle kartal avlayan yazar Yaşar Kemal. Ama onu da bitiremedim ve onu da Haziran ayına dahil ettim. Haziran ayı içerisinde ilk okuduğum kitap o oldu. Yine toplamda 6 tane kitap okumuş oldum. Okuduğum kitaplar gerçekten çok güzeldi. Hepsini de tavsiye ederim. Dediğim gibi Hasan Ali Toptaş'ın Beni Kör Kuyularda adlı kitabı biraz sarsıcı bir kitaptı ama düşündürücü de bir kitaptı. İyi ki okumuşum diyorum yine de. Molière'den Cimri beni oldukça güldürmüştü. Harry Potter ise beni çok rahatlatan bir kitap oldu. Zaten uzun süredir fantastik kitap okumadığım için bana çok iyi geldi. Bana tekrardan böyle biraz çocukluk günlerimi hatırlattı diyebilirim. Muallim Naci'den Ömer'in Çocukluğu da güzeldi. Fenişka da güzeldi. Üflenmemiş Rüzgarlar da güzeldi. Yani tüm kitaplarım güzeldi bu ay içerisinde. Hepsini tavsiye edebilirim.
Teşekkür ederim beni buraya kadar izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.